Evet kıymetli dostlarımız, Bir Ayet Bir Hadis video serimize hoş geldiniz. Bu videomuzda da nikahı ilan etmek adlı başlığımızdan devam edeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Bismillah. Göklerde ve yerde olanları bilir, gizlediklerinizi ve açıkladıklarınızı da bilir ve Allah kalplerin derinliklerinde olanı da bilmektedir buyuruyor Allahu Teala. Hadis-i şerife geçecek olursak dostlar, Hazreti Ayşe'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bu nikahı ilan edin, onu toplumu açık olan mescitlerde kıyın ve nikah için def çalın. Nikah, nesil ve güven emniyeti için adım atan, huzur dileyen bir kadın ve bir erkeğin bunu ilan etmesidir. Kur'an'da erkek tarafından kadına verilen sağlam bir teminat olarak zikredilen nikah, iki insanın hayat arkadaşlığının tek meşru tezahürüdür. Evliliğin duyurulmasını sağlayan düğün, saadet ve umudu ifade eden bir ilandır. Düğünler yas, ağıt ve keder toplantıları değil, bilakis Hazreti Peygamber'in tavsiyelerinden yola çıkarak güler yüzle icra edilecek sevinç merasimleridir. Ancak Resul-i Ekrem'in her konuda olduğu gibi düğün eğlencelerinde de nezih, dengeli ve Allah'ın sınırlarına saygılı davranmayı emrettiğini unutmamak gerekir. Düğün şenliğinin vazgeçilmez bir parçası velime yani düğün yemeğidir. Peygamber Efendimiz evliliklerinde davetlilere yemek ikramında bulunmuş, ashabına da ilk gün düğün yemeği vermek yapılması gereken bir iştir. İkinci gün vermek adettendir. Üçüncü gün vermek ise riya ve gösteriştir buyurarak düğün yemeği vermeleri ve ölçülü hareket etmelerini tavsiye etmiştir. Eşler arasında geçim ve bereket için dualar edilmesini ister sevgili Peygamberimiz. Allah ona seni sana da onu mübarek eylesin duasını tavsiye etmesi ve Abdurrahman bin Avf'ın evlendiğini öğrenince ona öyleyse Allah senin için bu düğünü mübarek etsin buyurmuş. Nikah merasimlerinin bir yönünde de ibadet olduğunu göstermiştir. Allah mübarek etsin, hayırlı olsun, Allah bir yastıkta kocatsın cümleleri sünnetin kültürümüzdeki yansımaları olarak ne kadar manidardır. Tüm bunlardan hareketle nikah merasimlerinde dinin uygun görmediği aşırı davranışlardan ve mahremiyet sınırlarının bulunmadığı ölçüsüz eğlencelerden uzak durulmalıdır. Söz konusu bu merasimlerin düğün havasının olmadığı bir matem törenine dönüşmemesine de dikkat edilmelidir. Unutulmamalıdır ki nikah ve dolayısıyla nikah merasimi evlilik gibi mukaddes bir birlikteliğin ilanıdır ve merasimin de buna yakışır bir şekilde icra edilmesi gerekir.
Evliliğin ilan edilmesi anlamına gelen nikah akdinin geçerli olmasının şartlarından biri de nikahın şahitler huzurunda gerçekleştirilmesidir. Bununla birlikte nikahın din adamı veya başka bir kimsenin huzuruna kıyılması ya da dini merasim icra edilmesi gibi bir şekli zorunluluk bulunmamaktadır. Nikah esnasında en az iki şahidin bulunması gerekir ki aksi takdirde kıyılan nikah akdi geçerli değildir. Zira sevgili Peygamberimiz şahitler olmadan kıyılan nikah geçerli olmaz buyurarak nikahtaki en önemli şartlardan birinin şahitlik olduğunu belirtmiştir. Nikahın ve kurulan aile yuvasının sosyal hayattaki değeri sebebiyle aile büyükleriyle birlikte müftü, imam, kadı gibi toplumun itibar ettiği din alimlerinin huzurunda kıyılması, onların evlilik birliğinin önemiyle ilgili bir konuşma yapmaları, evlenenlerin saadet ve huzuru için dua etmeleri ve düğün yemeği verilmesi geleneği Müslüman toplumlarda hala sürdürülmektedir. Böylelikle onların hayır dualarının alınması ile bereket umulurken diğer taraftan nikahın toplum nezdinde aleniyet kazanması sağlanmış olmaktadır. Evet dostlar, fetva kısmımıza geldik şimdi. Gizli nikahın hükmü nedir? Tarafların şahitler huzurunda irade beyanını bulunmalarına rağmen ailelerinden ve yakın çevrelerinden gizleyerek yaptıkları akit gizli nikah olarak adlandırılır. Böyle bir akit nikahta bulunması gereken aleniyet niteliğini taşımadığından dinin nikah ve aile hayatı ile ilgili genel ilkelerine aykırıdır. Sadece iki şahidin bildiği bir nikah akdinin aleni olduğu söylenemeyeceğinden ailelerin, akrabaların ve komşuların müttali olmadığı bir akit gizli nikah olmaktan çıkmaz. Nitekim Hazreti Peygamber haram olan ilişkiyle helal olanı ayıran şey, yani evliliği ayıran şey def çalmak ve duyurmaktır buyurarak aleniliğin ve hatta tescilin gerekliliğine işaret etmektedir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da gizlenmesi şartıyla yapılan nikah akdini geçersiz saymıştır. Evet dostlar, bir ayet bir hadis videomuzun yine sonuna geldik. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.